Merhaba değerli takipçiler. Sevgili Seren Serengil ile ilgili üzücü haberi biraz evvel aldım ve hemen bir video çekmeye karar verdim. Sevgili Seren Serengil'e dua edelim. Lütfen herkes sevgili Seren Serengil'in iyileşmesi için dua etsin. Hastanede şu anda Seren Serengil, sevgilisi Mustafa Tohma'nın sabah beş buçukta paylaştığı o e, acil durumunu belirten içler acısı o açıklama herkesi çok üzdü ve Mustafa Tohma acıları dinmeyen Seren Serengil'i gece bütün gün ağrıdan evinde eziyet çeken, üzüntü çeken Seren Serengil'i sabah hastaneye yetiştirdi. Allah herkese böyle sevgili nasip etsin, böyle insanın yanında duracak, ona zor zamanlarında el uzatacak bir dosta, bir sıcak nefese, bir cana her kadının her zaman ihtiyacı var. Hele ki böyle seven, Mustafa Tohma gibi seven az bulunur. Ee, ve Seren Serengil'i hastaneye yetiştirdi. Taksim'deki bir özel hastaneye, Acıbadem Hastanesi'ne yetiştirdi ve orada doktorlar baktılar durumuna Seren Serengil'in ve sabah saatlerinde ameliyata alınması söz konusuydu. O yüzden Mustafa Tohma acil olarak ameliyata alınacak dedi. Ancak gelişen gelişen zaman içinde tahliller geldikçe biraz daha derin analiz yapmanın gerekli olduğuna kanaat getirmiş olacaklar ki doktorlar ameliyatı bir gün sonraya ertelediler ve Seren Serengil ağrı kesicilerle uyutuldu, ağrı kesicilerle ızdırabı dindirildi. Tabii bu arada bütün tahlilleri de yapıldı. Seren Serengil'in kan tahlilleri, hormon tahlilleri, her tahlili tek tek yapıldı. Vücudundan M R'lar çekildi ve doktorlar safra kesesiyle böbreklerinde sorun bulunan ünlü televizyoncuyu yarın sabah, yarın sabah sekiz Haziran sabahı, siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz? Ee, sekiz Haziran sabahı bilmiyorum. Ee, o yüzden tarih vermekte fayda var. Ameliyat etmeye karar verdiler. Tabii ki riskli bir ameliyat. Bir ihtimal safra kesesi alınacak diyorlar. Bir ihtimal böbreklerinden biri alınacak diyorlar. Seren Serengil, ah be Seren be. Yıllardır su içmezsin, o kolaları içersin, su gibi kola içiyorsun. En son geçen gün bir videoda gördüm, story'de yine yanında bir litre kola var Seren Serengil. O kadar söylüyor doktorlar sana, bırak şunu içme.
Senin kilolarca su içmen lazım her gün, her insan gibi, her normal insan gibi günde iki buçuk litre, üç litre su içmen lazım. Ama sen yapmıyorsun. Ben seni tanıdım tanıyalı, otuz senedir tanıyorum. otuz senedir kola şişesiyle evdesin, kola içiyorsun ve yani kendine bu anlamda hiç dikkat etmiyorsun. Mide ameliyatlarına ne gerek var? Yok bağırsak, yok bilmem ne ameliyatlarına ne gerek var? Zaten zarif bir kadınsın, güzel bir kadınsın. Allah sana vermiş. Annen Nevin Hanım çok güzel. Rahmetli baban Öztürk Serengil güzel kadınları severdi. O ayrı, o konumuz değil şimdi. Allah rahmet eylesin. Hep güldürürdü. Bütün Türk milletini, Türk halkını kahkaha. Bugün Cem Yılmaz filan onun yanında rahmetli Öztürk Serengil'in yanında, rahmetli Sadri Alışık'ın yanında hiçbir şey değil. Yani rahmetli Öztürk Serengil Türk sinemasının, Türkiye sahnelerinin yıldızıydı, komedi yıldızıydı. Aman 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 aman. Ne espriler, ne güzel kahkahalar, ne danslar, ne şovlar. Sadri Alışık çok yakın arkadaşıydı Öztürk Serengil'in. İkisi beraber sahneye çıktığı zaman herhalde herkes kahkaha atmaktan iki büklüm olurdu. İkisi birden bir araya geldikleri zaman o meclisin tadından tadından yenmezdi oradaki sohbet. Tadına doyulmazdı oradaki sohbet. Heh, bu doğru oldu. Sadri Alışık, Öztürk Serengil, böyle oyuncular gelmez, böyle sanatçılar gelmez. Öztürk Serengil öyle büyük paralar kazanıyordu ki çuvallarla gazinolar birbirleriyle yarış ediyorlardı. Aman Öztürk Serengil gelsin, sahnede şov yapsın da millet kapıda kuyruk olsun. Gerçekten öyle olurdu ve gazino patronlarının verdiği paraları rahmetli çantayla, çuvallarla taşıtırdı. Ama uslu durmadı. O paraları hep yedi, kadınlarla yedi, kumarlarda yedi. Aldığı apartman dairelerini kumarlarda harcadı. Yoksa Türkiye'nin en çok kazanan sanatçılarından biriydi Öztürk Serengil. Babanı da andık Seren Serengil. Allah rahmet eylesin. Şimdi Seren Serengil'in bu ameliyatı çok önemli. Tohma sabahleyin yaptığı açıklamada, paylaşımda ki bunu Seren de bayılmadan evvel almış, kendi hesabında paylaşmış. Serom az sonra maalesef ameliyata alınıyor. Tohma sabah saat beş buçukta bunu yazıyor. Sabah diyor saat beş buçuk. Su içmediği için ve yine geçirdiği ameliyatlardan dolayı böbreklerde oluşan taşlar kanalları tıkamış, ameliyata acil olarak alınıyor. Ki sonra doktorlar ameliyata acil olarak almaktan vazgeçtiler. Onu da şimdi bir konuşacağız tekrar. Dualarımızla bugünleri de atlatacak.
Seren Serengil daha önce yaptığı açıklamada son bir haftada tekrar hastalığım geriledi ve kırk altı kiloya düştüm. Her yemek sonrası sendrom geçiriyorum. Fenalaşıyorum. Baş dönmeleri, mide bulantılarım geçmiyor. Ya Seren, sen millete ekranda akıl verirsin, fikir verirsin. Yani bazı söylediklerini ekran başında ben de takdir ediyorum herkes gibi ve diyorum ki doğru konuşuyoruz. Sen bu kadar millete akıl verirken, bu kadar güzel teşhisler koyarken insanların hayatıyla ilgili kendi hayatına niye canım dikkat etmezsin? Su içilmez mi ya? Bizim vücudumuzun yüzde zaten altmışı, yetmişi, sekseni su değil mi? Vücudumuzdaki kanı sürekli olarak su içerek tazelemezsek, vücudumuzdaki mineralleri sürekli olarak yenilemezsek, yenilerini vücudumuza vermezsek, her şey ağızdan girer. Su da ağızdan, yemek de ağızdan. Sen bunu yapmazsan, kolayla sürekli ağzından vücudunu asitle beslersen, o safra kesesi, o böbrek, o bağırsaklar, o mide dayanır mı? Nitekim işte hastanedesin. Seren Serengil bugün arkadaşları, dostları yalnız bırakmadı. Taksim'deki hastaneye akın ettiler. Hayranları, fanları, geçmiş olsun çiçekleri, geçmiş olsun telefonları, Seren Serengil ameliyata alındı mı, ameliyattan çıktı mı, nasıl oldu diye sorular. Nevin Serengil annesi apar topar hastaneye koştu. O kadıncağız bu yaşta Seren yapma ya, Allah aşkına kendine dikkat et ya. Arayanlar, araya soranlar, herkes perişan ve Seren Serengil'i hastanede ziyaret edenler storyler paylaşıyorlar. Seromuz'u ziyaret ettik, hepinize selamı var. İnşallah yarın sabah ameliyat olacak ve o ameliyat başarılı geçecek. İnşallah yarınki ameliyat başarılı geçecek. Bunun için lütfen herkes dua etsin. Seren Serengil'in dualara ihtiyacı var. Aman Seren Serengil. Aman. iki bin on altıda zayıflama uğruna mide ameliyatı. Arada başka bir sürü ameliyat da oldun. Daha önce de oldun ameliyat. Ve o ameliyattan sonra hızla kilo verdin, kırk altıya kadar düştün. Ya bu mide ameliyatlarını falan ben anlayamıyorum. Bunlar o kadar yanlış şeyler ki. O kadar yanlış şeyler ki. Yapıyorlar, doktorlar yapıyorlar. Ondan sonra bir dumping sendromuna yakalandın. Bir demir, deri bir kemik kaldın. Yediğin hiçbir şey yaramadı. Hiçbir şey.
Ağrıların attı. Hastanelerde her üç günde bir gidip serumlar aldın Seren. Üç günde bir serum almak ne demek ya? İnsanın hayatının düzeni değişir ya. Bu pandemi ortamında o hastanelere gidip oralarda o serumları almak, yatmak, bir saat, bir buçuk, iki saat serumun süresi, o çileleri çekmek. Ve işin acı tarafı Seren Serengil geçen hafta sonu Cuma günü attığı e, paylaşımda dört gün sonra tatile çıkıyorum demişti. Al sana tatil. Sen kendine bakma. Kola şişelerini devir böyle Seren. Ondan sonra ben dört gün sonra tatile çıkıyorum. Ya sen vücuduna bakmazsan vücudun seni tatile nasıl götürürsün? Nasıl götürürsün? Ayaklar nasıl gitsin? Seren. Aşk olsun ya. Aşk olsun ya. Gelecektin şimdi Bodrum'a. Belki Yunan adalarına gidecektin. Belki çok sevdiğin Amerika'ya gidecektin. Belki çok sevdiğin İtalya'ya, İspanya'ya gidecektin. Güney Fransa, Côte d'Azur. Senin mekanların oralar. Ama bak şimdi hastanedesin. Kendine dikkat etsen halbuki o şu anda ne güzel Cannes'da, Nice'de denize karşı oturdun Mustafa'nla beraber sohbet ederdin. Batan güneşi seyrederdiniz. Yazık değil mi sana? Bakmıyorsun kendine. Bu ameliyat ol. Çık yine o kolayı içersin sen. İnadın inat. İçersin. Ben seni otuz sene, ne otuz, otuz beş senedir tanıyorum. kırk mı oldu yoksa Seren? Artık yıllar da sayılmıyor. İlk solist olarak sahneye çıktığın zamandan beri tanıyorum. Yazık. Yazık o Mustafa'ya da yazık. Adamcağız sana evlenme teklif etti. Sen de sonra kabul ettin. Evleneceksiniz. Bu yaz evleneceksiniz. Eylül'de, Ağustos'ta, Eylül'de evleneceksiniz diye bakıyoruz. Ama bak başınıza ne geldi. Çok geçmiş olsun. Umarım, umarım iyileştikten sonra bu ameliyat başarılı geçecek dualarla. İyileş, iyileştikten sonra artık doğru dürüst beslenirsin. Kendine dikkat edersin. İnşallah. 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 Allah yardımcın olsun Seren Serengil. Sevgiyle kal.